Bekle, ben hemen sesimi kısıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve yeni bir hesap açtım. İşte bu. İçinde sadece Shelly, Nita, Colt, Barley var ve 123 kupa. Ve bu videoya tamı tamına kaç like gelsin Hasan?
10.000 like.
Evet arkadaşlar, bugün Zübüş de var, canlı ders işliyor ve sesini kıstı. Ben bunu YouTube'a koymam ki.
Tarık bir arkadaşımız var. O da bir türlü yenemiyor.
Sus Ege. Arkadaşlar burada bir tane çocuk var, küçücük.
Ama yaramazı. Çok tatlı.
Arkadaşlar bu videoya tamı tamına 10.000 like istiyorum.
50.000 like olsun.
<laughs> Dur 30.000 like diyelim, anlaşalım.
50.000 like. Olur.
Arkadaşlar bu hesaba 30.000 like gelirse taş çekeceğim.
Abi abi abi.
Hem de 2000 taş göstereyim, dur.
Arkadaşlar.
İşte.
Çekemez arkadaşlar. Bir çekemez.
Öbür <laughs>
Parası. Kurbağası yediydi. Biliyorsunuz öbür videoda kurbağası yediydi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çekemez. Bir kuruş parası bile yok. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz. 3 kuruş bile parası yok.
Ama böyle kapat lan videoyu.
10 kuruş para var.
Oğlum videonun içine ettiniz lan.
Söz videoyu kapat.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar.
Ege sus.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar.
Ege.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar.
Ege ya git. Bak sana küserim.
Bunlar benim değil mi?
Susun, babam arıyor. Susun. Alo. Bir şey etmez. Annem Semiha yengem geldi. Bilmem.
Yele göre delek.
Ya bir şey etmez, oturur. Tamam.
Pislik pislik.
Kanka ben videolara bakacağım.
Ama video şey kupaya attırırız hadi.
Hı?
Kaç dakika arkadaşlar şimdi şurasına? Dur oğlum, ver. Oğlum uğradım. Kendi videolarını mı? Bak. Şimdi bak. En az bir iki tane karakter çıkar bak. Bir karakter çıkar.
Büyük kutudan bir daha tam şey çıkmamış bibiyle.
Oğlum çocuğun kutusunda Surge çıkmıyor. Oranda çok düşük.
Ne var lan, bana da Leon çıktı.
Savaştan mı?
He?
Büyükten değil mor.
Hayır lan, Mega'dan çıktı Leon.
Gale.
Büyükten
Gale.
Gale lan.
İlk önce Gale çıktı değil mi? İlk önce.
Hayır hayır. Önce Barley çıktı. Sonra Gale çıktı.
Ya.
En son Leon çıktı. Leon Reis çıktı. Leon Reis.
Bir.
Tamam bir daha vurma. Tarık bir daha çocuğa vurma bak.
Tamam vurmam ama seni döverim.
Tarık, Egen ilk önce Poco'yu öldüreyim. Ha? Öldüreyim mi? Hayır hayır yükü kaptırdık.
Oy.
Tamam Crow öldürüyorum.
Kral, kral.
Gel lan buraya Crow.
Kral.
Lan buraya. Yükü kaptırdım. Ha, kaç.
Kral açıyor.
Hayır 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 hayır.
Kanka bir müzikle ölürsün.
Bir müzikle. Oğlum keriz ya peşimi bırakıyor değil mi?
Yani.
Git lan buraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım.
Oy şöyle.
Ha, o nane yiyordu orada. Ama bizi ranchlayacak. Biz de onu böyle yaparız.
Şey yapacağız.
Hayır. Onun canı yok. Ama ben bıraktım çünkü benim de canım yoktu. Nereden geçecek ona göre bak. Akıtı yana geldi.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Al bakayım.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Kimin kaldı?
Oğlum.
Adı Batısıca.
Şurada mı? Değil.
Bak ne yazdım?
Ne yazdın?
Boklu yazdı, boklu.
Boklu abim. Abla. Boklu ablam.
Nerede?
Ablam boklu, abim boklu.
Bir kere ne oldu biliyor musun? Tarık Jesse ile beraber kaldık. Ben buradayım, o Jesse burada. Ben o tarafa gidiyorum, o Jesse bu tarafa gidiyor. Böyle. Oğlum ben bu adam her tarafta şu köşelere falan. Ya bu adam nerede diyorum. Bak ben bu tarafa gidiyorum, o da arkamda.
Ananı.
Öldüm öldüm bırak. Öldüm çık. Oo. Öldün çık. Öyle bir yerde adam var değil mi?
Karakteri ben çıkartacağım buzunu kestiğimin.
Ne oldu? Tarık ne oldu biliyor musun?
Hı.
Bak. Ben bir adamla. Tarık.
İnşallah 30 yazar, amin.
Bak ben.
Götüne gir. Ben canlı derse, ben birazcık canlı derse bakacağım. Bir şu kameraman çıkayım.
Tarık bak şöyle bir adamla oynadım. Beraber geldik. Sonra çıktık. İkimiz de aynı anda basmışız başlattığına. O adam var ya ben neydi ya? Rakip olarak karşıma geldi. Aynı adam.
Aynı adam ne olarak geldi?
Ha, adam ben neydi ya?
Hı hı.
Sonra oyun bitti. Bir daha başlattı.
Hı.
Ama adam da başlattı. O adam aynı, adı da aynı. Rakip aynı rakibe gitti. Rakip oldu. Rakip olarak geri geldi bana değil mi?
Hı.
Helal oldu.
Gör gördüm valla.
Öldürdün mü?
Tabii ki de öldürdüm.
Valla Mr. B gördüm.
Ama şey, savaş topuydu herhalde. Yok. Neydi lan?
Çift hesaplaşma.
Mr. B gördüm.
Hesaplaşma değildi. Bir şey mi?
Evet.
Yalancı pislik.
Ama Mr. P de yazabiliyor bazen.
Yazar. Karakter yazar. Duvarları patlatacağım. Kim arıyor?
Hiç kimse. Ama biri geliyor.
Benim annem de.
Ha.
Hemen geldi.
Daha çok önce oldu. Dedim ki senden önce geldim.
Vallahi abi. Vallahi abi. Anne abim sana bir saldır. Ben yok. Anne abi sen de.
Kanka ayı gelmiş lan yanıma.
Öldün mü?
Evet.
Tabii ki de ölmeden öldüm.
Oğlum ayılı.
Sen bugün kaç dersin vardı?
Hasan bir tane aynen.
Kaç dersin vardı?
1, 2, 3.
Benim 6.
Ben beden eğitimi işledim.
4.
5. 2 tane de din kültürü.
O kutuyu ben açacağım.
5 ders işledim ben bugün. Dükkana ne geliyor lan yani?
Kostüm aldım. Özettik.
Oğlum bir de bir.
Hiç geri gelmedi.
Hı?
Hasan Efendi mi geldi sizde?
Anne bak buraya geldim ya. Tarık da ben girdim. Zibişe baktım. Tam çıkacaktım. Siz oraya geri geldim. Tarık geldi.
Hı. Kanka.